Merhaba arkadaşlar, benim adım Öykü Kurtaç, 8 yaşındayım.
Benim adım Ayaz, soyadım Yalınaydo, 7 yaşındayım.
Arkadaşlar, Öykü ve Ayaz bizlere sağlıklı yaşam için hijyenle ilgili bilgi verecekler. Hadi onları dinleyelim. Hijyen kurallarını neden uyguluyoruz?
Sağlığımızı korumak ve hasta olmamak için.
Mikroplardan korunmak için neler yapmalıyız?
Kişisel hijyenimize ve besin hijyenimize dikkat etmeliyiz.
Eve geliyorum, sabunu sıkıyorum, çeşmeyi açıyorum, ellerimi böyle yıkıyorum. Sonra parmak aralarımı yıkıyorum, sonra da duruluyorum, çeşmeyi kapatıyorum, ellerimi kuruluyorum ve gidiyorum.
Besinlerimizin hijyenini sağlamada nelere dikkat etmemiz gerekli?
Açıkta satılan yiyecekleri almamalıyız. Mesela marketten bir şeyler alınca hemen yemeyeceksek buzdolabına koymalıyız. Sebze ve meyveleri bol suyla yıkamalıyız. Et ürünlerini güzelce pişirmeliyiz.
Genel vücut temizliği neden önemli?
Derimiz mikroplara barınma ve beslenme yeri olduğu için güzelce yıkanmalıyız ve haftada 2 kez banyo yapmalıyız.